Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Zor bir soru sormuş kardeşimiz. Ben Hanefiyim. Şafii bir imamın arkasında namaz kılsam caiz olur mu? Bu soru çok zor. Neden? Çünkü bu soruda yani bu ümmetimizin bu kadar dağınık olduğu bir zamanda fıkhın ayrıntılarını dikkate alarak cevap vermek gerekiyor. Ama zaten bir arada değiliz. Bari camilerde bir arada duralım. Şuurumuz, düşüncemiz diyor ki Ashab-ı kiram Allah onlardan razı olsun. Birbirlerinin arkasında namaz kılıyorlardı ama farklı düşündükleri fıkıh meseleleri de vardı. Namaz hakkında da farklı düşünüyorlardı mesela. Ama ümmetin birlik olmasını, camilerin birleştiriciliğini çok önemsiyorlardı. Bu sebeple çok bariz namazın asla olmayacağı bir hata söz konusu değilse bu dönem ümmet birbirinin mezhebine Şafii, Maliki, Hanbeli, Hanefi mezhebine bakmamalı diye düşünüyoruz. Ulemamızın Hanbeli mezhebinin uleması olarak bu konuda gayet rahattırlar, namaz kılınabilir diyorlar. Hanefi mezhebinden de buna izin verenler var. Dolayısıyla bu namaz olmaz sözünü kullanmak istemiyoruz. Ümmetimizin hassas durumuna dikkat ederek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.